Bereketli Mutfağım kanalından paçanga böreği tarifi. İç harcı için bir kapta jülyen doğranmış bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber ve bir adet domatesi doğrayalım. Bir kase pastırma, bir kase rendelenmiş kaşar peynirini aynı kapta karıştıralım. Yufkalara sürmek için bir kaseye yağ hazırlayalım. Yufkaları serip fırça yardımıyla yağlayalım. Yufkaları dörde bölüp harçtan içine koyalım. Daha sonra saralım. Üzeri için 2 bardak süt, bir yumurtayı çırpalım. Sardığımız börekleri önce sosa, sonra galeta ununa bulayalım. Pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye dizelim. Fakat benim tepsim küçük olduğu için tepsi değişikliği yaptım. Önceden ısıttığımız fırına atalım ve paçanga böreğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden şifa olsun.